Bak internette çok fazla sayfa var. Hep nefret üstüne, hep savaş, kavga, kepazelik üstüne. Ya kardeşim gece gündüz sevgiyi savunun, muhabbeti savunun. Cennet sevgi yeridir. İki günlük ömrünüz var, ölüp gideceksiniz. Allah'ın huzuruna gideceksiniz. Allah 70 arşınlık e, zincirden bahsediyor küfür için. Demek ki onlar cehennemde en fazla 70 arşın gidebilecekler. Allah 70 arşın yani cehennemde de öyle istediği yere gitmek yok en fazla gidebilen 70 arşındır. O zincirin boyu kadar. O kadar sıkıcı bir ortamdır. Evet. O kadar azap yurdudur. Bunları bile bile böyle bir durum bile bile daha hala küfrü, nefreti, öfkeyi e, körüklemek çok yanlış. Evet. Israrla sevginin, muhabbetin, kardeşin üstüne dursunlar. Cennet sevgi yurdudur. Muhabbet yurdudur. Kısacık ömrü herkesin. Değil mi? Tabii. Allah bizden sevgi istiyor. Ne yapacaksın nefret ikini? Habire asma, kesme, kan, irin. Allah diyor onlara kan, irin içireceğim diyor. Ayette, Kur'an'da. Çünkü sürekli kan istiyor. Şii'yi kesmek istiyor, Alevi'yi kesmek istiyor, Bektaşi'yi kesmek istiyor, Vahabi'yi kesmek istiyor, Yahudi'yi, Hristiyan'ı kesmek istiyor, kan. Adam sürekli kan istiyor. Allah madem kan istiyorsun diyor, Allah'u alem yani onun gibi olmuş oluyor. Yani madem bu kadar kan istiyor, Allah da ona kan içiriyor ahirette kan ve irin içireceğim diyor Allah. İçkileri budur diyor. Ya yani tabi Cenab-ı Allah böyle demiyor da yani bu cezası o olmuş oluyor karşılığı. Çünkü, çünkü gördüğümüz kadarıyla sürekli kan irin istiyor bunlar. Hocam din evet. dediğiniz konuyla ilgili İskandinavya'da falan da çok az Müslüman var ama hepsi birbiriyle şey halinde. Ya inşallah. tabi kardeşim İngilizce oluyor. bir avuçlar dışarı çıkamıyorlar. Evet. başörtünü Başörtülü gezemiyorlar. Museviler de öyle gizli gizli. Sokakta dövüyorlar, sövüyorlar. Hristiyanlar da öyle aşağılıyor, evet. hakaret ediyorlar. Lan ittifak edin, birleşin, birbirinizi koruyup kollayın. Alevisi, sünnisi var mı? Hepsine la ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyorlar. Tabii, inşallah.